Yani uluslararası ilişkiler jargonunda çevreleme politikası diyoruz. Yani dual e, ya da containment policy dediğimiz bir politika. Yunanistan için en başta bir şey söyleyeyim. Ee, önce Amerika Birleşik e, Avrupa Birliği'nin fonlarını tükettiler. Şimdi de NATO maskesi altında A B D fonlarından azami istifade ederek sebeplenmenin hesabını yapıyorlar. Hayırlı olsun. Bu hesap e, kağıt üzerinde tutar gibi ama baktığınız zaman egemenliklerini büyük ölçüde kaybettiklerini söyleyelim. Tabii ki e, bu şeyi Temmuz ayından beri dinliyoruz. Hatta Cumhurbaşkanı da e, Temmuz ayında Cuma e, namazı çıkışı bir soruyla başlamıştı bu. Efendim e, Amerika Birleşik Devletleri'nin o beş büyük üssüne ilaveten biliyorsunuz e, çok da önemli, biraz sonra söyleyeyim, iki bin yirmi altıdan sonra taraflardan birisi, stratejik anlaşma için ifade etmek istiyorum, doğrudan doğruya devamlı hale gelecek e, diye ifade etmek istiyorum. Efendim e, bu tamamen Türk boğazlarını devreden çıkarma politikasının alana yansımasıdır. Tekraren ifade edeyim, sen Türk boğazlarını özellikle Montreux ile efendim kendilerinin kısıtlandıklarını e, hissettikleri için bunu e, çıkartmak için e, ellerinden gelen her şeyi yapıyor. Bu Amerika Birleşik Devletleri için ifade etmek istiyorum. Tabii Amerika'nın Dedeağaç'ta aslında çok planlı bir program. Yani bugüne özgü değil. Çok önceden yapılmış. Efendim boğazların alternatifi olan bir plan. Ne, ne yapacak? Burası bir askeri hub haline geliyor. Dedeağaç kırk kilometre. Hı hı. Ve ben e, geçen zannediyorum bir buçuk ay önce e, Makedonya üzerinden geldim. Hatta Bulgaristan'da özellikle Harmanlı'dan e, yol vermek suretiyle burayı Türk gözünden gizlemeye çalışıyorlar. Anlatayım müsaade ederseniz.
Buyurun.
Efendim e, e, burada inen askeri araçların personeli bir kısmı burada kalırken, Batı Trakya'da kalırken bir bölümü tren ve tırlarla Bulgaristan ve Romanya'ya, diğer Avrupa ülkelerine sevk edilmektedir. Yani burası bir askeri hub olmuştur. Yani hub kelimesi çok kullanılıcı, yani askeri dağıtım bölgesi haline gelmiştir. Çok büyük bir üs.
Peki Sayın Arslan, burada hedef Rusya mı Türkiye mi size göre o zaman?
Dedeağaç'a önem veriyorum. E, şimdi bunların e, savaş planları, ya biliyorsunuz genel durum dediğimiz, yani özellikle tatbikatların hedefine koydukları ülke büyük ölçüde Rusya. Zaten bir taşla iki kuş vurduğunu ifade ediyorlar. Efendim Türkiye Rusya yakınlaşmasıyla beraber demin ifade etmeye çalıştığım gibi ikili bir çevreleme politikasının içerisine giriyorlar. Yani bu ara, bu arada e, bunu biraz sonra söyleyeyim. Bulgaristan ve Romanya'nın Dedeağaç arasındaki demiryolu bağlantısı olması nedeniyle artık boğazların devre dışı çıktığını ifade ediyorlar. Aslında kendi planlarına göre boğazların bir alternatifiydi bu, bu olay. Bunu ortaya koydular. Yani Dedeağaç, Bulgaristan, Romanya demiryolunun yeni alternatifi olduğunu hemen söyleyelim.
Ee, biraz evvel söylediğim gibi özellikle Kapıkule sınır kapısına Harmanlı üzerinden yol verilmesi bu efendim özellikle Bulgaristan, Romanya ve e, Dede Ağaç'ın silahlandırılmasında Türk insanından e, gözünden saklanmaya çalışması da bunu ortaya koyuyor. Efendim burada e, gelen e, takip ettiğinizde zaten bunu görüyorsunuz. Önceki askeri teçhizatın bölümü e, yine Avrupa'daki ülkelere, yani bugün Ramstein'a bile buradan efendim e, dağıtım yaptılar. Yani Ramstein biliyorsunuz Avrupa'da Amerika'nın en büyük üslerinden bir tanesidir. Yani içinde bulunduğum için orada e, kurslara da tabi tutulmuştum. E, onu da ifade edeyim bu arada. E, bu, bu çok önemli. Yani Yunanistan'da gö- gösteriyorsunuz şimdi. Önceden beş ayrı askeri üssü bulunan Amerika Birleşik Devletleri'nin bu son hamlesi maalesef Türkiye'ye sadece kırk kilometre uzaklıkta e, olduğunu da söyleyelim.